Artık altmış dokuz devresiyim diyemiyoruz.
Ergenekon ve Balyoz tertiplerine sessiz kalan Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'e devre arkadaşı Eyüp Sabri Gürsoy'dan sert tepki geldi. Gece raporuna katılan Gürsoy, Özel'i eleştirdi.
Kaçarak, gizlenerek, sessiz kalarak personelinin haklarını koruyamazsın.
Gürsoy, Genelkurmay Başkanı olmasından gurur duydukları Orgeneral Özel'in kendilerine hayal kırıklığına uğrattığını belirtti.
Kendisiyle hep gurur duyduk ama ne yazık ki bu makamı dolduramadı. Hiçbir şey yapamıyorsa üniformasını diğerleri gibi çıkarır. Arkadaş sen benim personelimi bu şekil bir töhmet altına sokuyorsan ben de onların bir parçasıyım, ben de bu işin demek bir parçasıyım diyerek ayrılması gerekirdi.
Orgeneraller Necdet Özel, Hayri Kıvrıkoğlu, Yalçın Ataman ve Ahmet Turmuş'un devre arkadaşı olduğunu anlatan Gürsoy, dört komutanı sürece sessiz kalmakla suçladı.
Arkadaşlarımız. Demek dört arkadaş bir araya gelip gidip başbakana veya cumhurbaşkanına ne oluyor diye soramadılar. Soruyoruz diyorlar. Yok öyle soruyoruz demekle olmaz. Neticesi olması lazım.
Eyüp Sabri Gürsoy, devre arkadaşı Necdet Özel'e ne yaptınız diye sordu.
Ne yaptınız? Hani bunca insan, bunca subay perişan olmuşken, aileler dağılmışken, yakınları vefat edip cenazelerine gidemezken siz ne yaptınız? Nasıl korudunuz yani bu askerlerin haklarını nasıl korudunuz?